Selamlar. <laughs> Niye gülüyorum? <laughs> Özgür Özel, <laughs> sen gerçekten muhteşem bir detaysın. Senin için bunları söyleyeceğimi inan hiç düşünmüyordum. Aklımın ucuna bile gelmezdi ama ya seni böyle gerçek bir muhalefet partisi lideri olarak görmek gerçekten çok keyif veriyor. Hele ki söylemlerin, hele ki o güzel konuşmaların gerçekten beni mest etmeye başladı ya. Yani senden Özgür Özel, gerçekten senden çok özür diliyorum. Seninle ilgili çok yanlış düşünmüşüm. Ama umuyorum ileriki dönemlerde bu söylemlerimi yememiş ve yutmamış olurum. Umarım bu çizgini korursun ve böyle devam edersin. Ama sana şu konuda çok güveniyorum. Sen bir Egelisin, Ege çocuğuysun. Dolayısıyla sen de bir Zeybeksin. Zeybeklerden böyle kolay kolay sözünü yutan insan çıkmaz. Sana bu konuda çok güveniyorum Özgür Özel. <laughs> Şimdi Özgür Özel ne yaptı? Şimdi herkese sıradan <laughs> gidiyor Özgür Özel. Tabii bir kişi daha var. Onunla ilgili de bir şeyler söylemesi gerekiyordu. Söylemiş de çok da güzel söylemiş. Tehdit var mı? Bence tehdit yok. Gayet ne yapacağını iktidara geldiğinde, o kişiyle ilgili neler planladığını adam açık açık söylüyor zaten grup toplantısında. Ben çok fazla lafı uzatmayacağım. İzlerken çok hoşuma gittiği için böyle tebessüm ediyorum ve gelecek için bana umut veriyor bu konuşmalar. Ve inanıyorum ki biz de halk olarak birleştiğimizde, hakkımızı aradığımızda, el ele verdiğimizde gerçekten çok güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. Tıpkı eskiden atalarımızın yaptığı gibi nasıl ülkeyi kurtardılar savaşarak, inanarak nasıl Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdular. Eminim bundan sonra her şey daha güzel gidecek. Hani Berkant var ya, onun dediği gibi her şey gerçekten çok güzel olacak. Buna inanıyorum. Gelin bakalım Özgür Özel bu sefer kime hedef almış, kimi takmış kafaya ve neler söylemiş. Tabii ki Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. O da nasibini almış. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. En güzel günler, en güzel yarınlar hepimizin olsun. Tekrardan iyi bayramlar sizlere.
Mehmet Şimşek bırakıp kaçıp kurtulacak. Bir kere istifa istifa etmesin. Burada beklesin. Çünkü biz bu darbe girişimiyle sandıkta hesaplaşacağız. O Mehmet Şimşek'in o gece yüzünü göreceğiz. Ama Mehmet Bey, bir punduna gelip de kaçarsan vallahi kaçamazsın. Andolsun ki peşini bırakmayacağız. Gittiğin ülkede hangi işe girmeye niyetlenirsen niyetlen. Gittiğin ülkede perdeyi açacaksın. Billboard'da senin bir darbenin finansörü olduğun. Sokakta yürüyeceksin. Vallahi billboard kiralayacağım, otobüs giydireceğim. Seni dünyaya rezil edecek.